Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Güzel bir gün diliyorum hepinize. Bugün yapacağım açılımda arkadaşlar, aklınızdaki kişi siz yokken, sizden uzaktayken ya da sizden ayrıyken neler yapıyor, gündeminde neler var, sizi özlüyor mu, hayatında başka biri var mı? Bunlara bakmaya çalışacağım. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri almış olalım. Bunun için niyet ediyorum. Şimdi aklınızdaki kişiye şöyle güzelce bir yoğunlaşın arkadaşlar. Ben o kişiden size bir cümle almak istiyorum. Şu anda karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Bunu soralım bakalım ne diyecek. Evet. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda bu kişiye söylemek istediğin cümle ne olurdu? Evet, şöyle söylüyor arkadaşlar. Tarifi imkansız bir acının dışa vuruşları o çekip gidişlerim. Tarifsiz, tarifi imkansız bir acının dışa vuruşları o çekip gidişlerim diyor. Burada çekip gitmesini acılarına bağlıyor, yaşadığı olaylara bağlıyor, aranızdaki sürece bağlıyor ve büyük bir acı çektim ve bundan dolayı da gitmeyi tercih ettim diyen bir aklınızdaki kişi var. Peki günün romantik mesajını alalım. Bakalım bugün duymanız gereken mesaj nedir? Ah, kendi geldi bile. Balayı dedi arkadaşlar. Birlikte tatil yapmanın keyfini çıkar. Evet. Burada biraz sanki böyle birlikte baş başa bir yerlere gitmenizin size iyi geleceği, birlikte bir tatil planlamak, biraz e, şehirden ya da bulunduğunuz yerden uzaklaşmanın size ve ilişkinize iyi geleceğine dair bir mesaj geldi. Ve hatta mesaj kendini çevirdi gördüğünüz gibi. Seçmeme gerek bile kalmadı. Peki. Şimdi aklınızdaki kişinin ruh haline bakmak istiyorum arkadaşlar şu anda. Kendisini nasıl bir enerjide hissediyor? Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda, tam da şu anda nasıl bir enerjidesin? Tamamlanma. Hmm. Biraz şöyle bir enerjisi var arkadaşlar. Enerjiden ziyade aslında bir bakış açısı gibi olmuş kişide. Yarım bıraktığı konularla ilgili bir tamamlama istiyor. Yani yarıda kalan bir işi tamamlamak, yarıda kalan bir durumla ilgili çözüm üretmek. Ee, sanki bir şeyleri, e, ertelediği bir şeyleri tamamlamak. Yani bununla ilgili bir tamamlanma söz konusu. Önceden bu konuyla ilgili durağan bir e, enerjideyken şu anda bir hareketlenme süreci içindeyim diyor. Ve hareketlendiğim takdirde, eyleme, aksiyona geçtiğim takdirde Biliyorum ki yarıda kalan, havada kalan pek çok konu tamamlanacak. E, bu da bana bir güven getirecek, bana bir e, ruh aydınlanması getirecek dediği bir dönemi var. Ve şu anda olaylara çok daha olgun bir bakış açısıyla bakıyor. E, çok daha bilge bir e, durumda diyebilirim. Hem sizinle yaşadığı hem kendi özel hayatında yaşadığı durumlar artık onu bu şekilde farklı bir perspektiften bakmaya e, yöneltmiş. Önceki dar kalıplarımdan çıktım. Göremediğim olayları görüyorum. Göremediğim detayların farkına varıyorum. E, bu da bende bazı uyanmalara sebep oluyor dediği bir durumu söz konusu. Ve arkadaşlar e, bu kişi e, sonbahar döneminden bu yana bıraktığı, umursamadığı e, bir takım durumlar, özellikle duygusal durumlarla ilgili şu anda neden böyle yaptım dediği bir pişmanlık içinde. Yani bakın burada şefkat duygusu anın enerjisinde öne çıkmış. Ve diyor ki ben sonbahar aylarında yaptığım o hareketlerden çok pişmanım. Çünkü bir şeyleri bıraktım, bir şeyleri önemsemedim, vurdum duymaz davrandım. Bana ne ne oluyorsa ne oluyor o şeklinde e, saldım bir şeyleri. Ama şu anda geldiğim enerjide bunun yanlış olduğunun farkındaydım. Keşke öyle davranmasaydım. Şu anda tam tersi sevgi ve şefkat peşinde koşan bir enerjideyim diyor. Ve bu kişinin arkadaşlar e, karmik bir döngüsü var. Şu anda daha doğrusu tamamlayamadığı bir takım karmaları var. E, ve bunlarla ilgili de e, aslında kendini iyileştirmek istiyor. Yani diyor ki sürekli aynı döngülerin içinde gidip duruyorum. Para konuları aynı, aile konuları aynı. İkili ilişkiler desen yine aynı şekilde. Artık ben bu kısır döngüden çıkmak istiyorum. Tekrar doğmak, tekrar yeni bir adım atıp kendimi keşfetmek, kendimle ilgili yenilikler yapmak istiyorum. Büyük değişimler istiyorum diyor. Ama dediğim gibi birazcık demek ki bu durumları kıramıyor, aşamıyor. Sürekli aynı süreçleri yaşıyor ve süreç ona bazı şeyleri de dayatıyor sanırım. Bundan dolayı da pişmanlık duygusu açığa çıkmış. Keşke önceki hatalarımı yapmasaydım. Keşke o şefkat ve sevgi duygusunda kalsaydım, onların kıymetini bilseydim diyen ve şu anda gerçekten sevgiyi ve şefkati mumla arayan, tabiri caizse mumla arayan bir insan var aklınızda. Peki enerjisi bu yöndeydi. Şimdi gelelim bakalım arkadaşlar. Bu kişi, yani aklınızdaki kişi sizden uzaktayken nasıl bir durum içinde? Sizden uzaktayken bu kişi neler yapıyor? Bu kişinin gündeminde neler var? Bir bakalım. Evet, beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda bu kişiden uzaktayken neler yapıyorsun? Gündeminde neler var? Öncelikle düşüncelerini bize bir söyle bakalım. Gündeminde neler oluyor, neler bitiyor?
Hmm, değnek kraliçesi dedi arkadaşlar. Bakın şu anda bir üçüncü kişiden bahsediyor burada. Evet, sizin dışınızda ya da sizinle birlikteyken ilişkiye dahil olmuş bir üçüncü kişiden bahsediyor. Gündemimde bu var diyor. Peki bir bakalım. Detay alalım. Kupa şövalyesi, değnek kralı, kupa dokuzlusu, kılıç dörtlüsü, tılsım ikilisi, adalet, tılsım onlusu, kılıç onlusu ve kupa onlusu. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durumu var bu kişinin. Gündeminde neler var şu anda dediğimde değnek kraliçesini verdi ve özellikle bu değnek kraliçesi, yani araya giren diğer kişi, üçüncü kişi, arayı bozan bir diğer kişiyle ilgili dengede kalmakta zorlandığını söylüyor. Şu anda diyor ki bu kişi benim bütün dengelerimi alt üst etmiş durumda ve ben şu anda çok büyük bir pişmanlık yaşıyorum. Ee, sana karşı duygularımı ifade edemediğim için, bu kişiyi araya soktuğum için. E, çünkü bu kişi benim dengemi tamamıyla alt üst etti diyor. Şimdi hem maddi hem de manevi anlamda bu kişinin dengesini bozmuş. Bir de değnek kraliçesinde biliyorsunuz ki gücünü aslında kötü yönde kullanan bir insan vardır. Demek ki e, aklınızdaki kişinin şartlarını bir hayli zorlamış. Hem maddi hem de manevi anlamda. Ve aklınızdaki kişi öyle bir noktaya gelmiş ki sana diyor çok haksızlık ettim, çok adaletsizlik ettim. Özellikle de duygularımı sunmak, sana adım atmak, duygusal adımlar, duygusal teklifler konusunda çok geciktim ve bunları yapamadım. Hatta araya bir başkasının girmesine sebep oldum. Bu yüzden de son derece pişmanım diyor. Demek ki şu anda gündeminde bir pişmanlık enerjisi, o kişiyle girdiği ilişkiden dolayı ikilemler, hem maddi anlamda hem de manevi anlamda kayıplar, böyle bir durum söz konusu. Ve şu anda arkadaşlar bu kişinin kafasında bir tamamlanma hissiyatı var. Demek ki o kişiyle tamamlanamadı ve şu anda diyor ki ben tamamlanmak, aslında mutlu olmak istiyorum. Yani amacım gerçek anlamda huzur ve mutluluğu bulmak, çünkü bu kişiyle onu yakalayamadım. Bu kişi beni gerçekten çok zor şartlara mahkum etti. Dengemi bozdu, ailemle olan diyaloğumu, seninle olan diyaloğumu bozdu ve şu anda ben aslında beni tamamlayacak, gerçek anlamda sevgisini gösterecek bir insan arıyorum dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Ve şu anda yaşadığı bu kötü olaylardan dolayı bir bekleme modunda kendisini şöyle telkin ediyor. Diyor ki yani önceden de bir takım olaylar yaşadın. Evet, önceden de zorluklarla karşılaştın. Ama bunların hepsini aştın ve biliyorum ki şu anda da bunları aşacaksın. Bu şekilde kendini telkin eden bir insan var. Ve en büyük hayali de dediğim gibi E, maddi ve manevi mutluluğu sağlamak. Yani maddi ve manevi anlamda dengede olabileceği bir insanla ilişki yaşamak ve tamamlanmak. Çünkü yarıda kaldığını hissediyor. Gerçekten bir oyuna geldiğini hissediyor. Ve diyor ki sen neleri aştın, bunu mu aşamayacaksın şeklinde. Ama inanılmaz derecede üzgün, inanılmaz derecede yaralı. Aradığı bir ilişkiyi kesinlikle bulamamış arkadaşlar. Bulmayı geçin. Çok büyük pişmanlıkları ve çok büyük acıları var şu anda. Ve bu acılardan dolayı da aslında kalkıp bir şeyler yapamıyor. Şu anda elinden bir şey gelmediğini söyler. Zaten kılıç dörtlüsünde de bu vardır. Bakın kupa onlusuyla birlikte vermiş. Aslında tamamlanmak, böyle büyük bir aile olmak, çoluk çocuk sahibi olmak, aslında bunları istiyor bu kişi. Ciddi bir ilişki, evlilik, bunları istiyor, arzu ediyor ama şu anda bu yaşadığım olaydan dolayı bekleme modundayım. Kendimi geri çektim. Bu tarz şeylere artık inancım, güvenim kayboldu ve potansiyelimi kullanmıyorum diyor. İkili bir ilişki adına potansiyelimi kullanmıyorum. Belli bir süre beklemeyi, belli bir süre içimde bir şeyleri halletmeyi, çözmeyi ve bu duruma zihinsel anlamda bir takım çözümler üretmeyi istediğim bir dönemdeyim diyor ve gündeminde şu anda bunlar var. Evet, direkt verdi arkadaşlar. Yani direkt nokta atışı olarak aklınızdaki kişinin şu anki durumu üçüncü bir kişi durumu olmuş, araya girmiş ya sizinleyken ya da sizinle ilişkisi bittikten çok kısa bir süre sonra böyle bir kişi hayatına almış belli ki. Ama bu kişi diyor ki benim için yanlış bir kişi. Çünkü beni hem duygusal anlamda hem de parasal anlamda zorladı. Tüm dengelerim şaştı diyor. Çok net verdi. Peki o zaman e, duygu anlamında gündeminde neler var? Duygularda neler var gündemde? Bir de buna bakalım. Evet, bakın ne kadar net cevaplar geliyor bugün. Duygu anlamında duygu mu diyorsun diyor bana. Duygu mu diyorsun? O kadar isteksizim ki. İkili ilişkilere olan inancımı, hayata karşı inancımı, moral motivasyonumu o kadar düşürdü ki bu olay. Bu olay. Bundan dolayı bana duygu mu soruyorsun diyor. Yani çok isteksiz arkadaşlar, çok isteksiz. Bakın kendisine kupa sunuluyor, duygular sunuluyor. Bu ilgidir, alakadır, duygudur. Hiçbirine cevap vermiyor. Eli kolu bağlı. Çünkü diyor ki moral motivasyonum çok düşük. Hem hayata karşı böyle bir durumda hem de pek tabii yaşadığım olaylardan dolayı böyle bir durum söz konusu diyor. Peki biraz daha detay alalım duygu anlamında, bakalım bize neler söyleyecek.
Evet. Bakın çok net çıktı. Hemen göstermek istiyorum. Duygular dedik. İsteksizim ve hemen altına ne verdi? Aşıklar kartı. Görüyor musunuz? Yani bu kişi hayatına aldığı diğer kişiyle arkadaşlar çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamış. Ve bundandır ki aşka olan inancı, aşka olan isteği, arzusu, tutkusu, artık ne derseniz bunun tamamıyla bittiğini, şu anda bu duyguya hayatında yer vermek istemediğini söylüyor. Bakın sizden uzaktayken bu kişi şu anda böyle bir durumda. Ve açıkçası şunu söylüyor, diyor ki şu anda en büyük beklentim kendimi dengelemek. Çünkü o kadar değişik olaylara maruz kaldım ve o kadar yıpratıcı olaylar yaşadım ki e, ve inancım e, bitti ki şu anda tek amacım kendimi, kendimi dengelemek. Çok küçük adımlarla, çok minik hareketlerle, çok efor sarf etmeden yaşayabileceğim bir ilişki. Çok fazla aktif olmayacağım bir ilişki. Çok abartıda yaşanmayan, güç mücadelesi içinde olmayan, ego çatışmalarının olmadığı. Ben böyle bir ilişki istiyorum. Hem maddi anlamda tekrar kendimi toplamak hem de duygusal anlamda tekrar güvenimin kendisine gelmesini istiyorum. Çünkü ben artık güvenimi de kaybettim. Kendime olan güvenim de gitti. Sadece ikili ilişkilere karşı değil, kendime olan güvenimi de kaybettim diyen biri var. Ee, ve şunu söylüyor arkadaşlar, bir yandan da aslında e, o beklediği duyguların ona gelebileceğini de düşünüyor. Yani diyor ki evet inancımı yitirdim belki ama bir yerlerde yine kalbimin bir yerlerinde sanki o gerçek aşkla karşılaşacak gibi kendimi hissediyorum. E, ama benim bunu yapabilmem için gerçek anlamda çok güçlü bir kadınla tanışmam gerekiyor diyor. Bakın arkadaşlar, ya da burada sizi de kastediyor olabilir. Sizin ondan üstün oluşunuz, sizin ondan daha bilge oluşunuz. Yani bir takım özellikler bakımından belli ki ondan üstünsünüz arkadaşlar. Ve kişi aslında sizinle güçlenmek istediğini söyler. Yani sizin gibi özgüvenli, aslında hiçbir insana ihtiyacı olmadan kendi yaşamına devam edebilen özgüvenli bir bireyle olmak istediğini söyler. Şu anda duygusal anlamda bize bunları söylüyor. Benim ihtiyacım olan bağımlılık çalıştırmayan, kendi gücüyle hareket eden, iletişim yeteneğinde, e, iletişim yeteneği kuvvetli bir insan ve o insanla birlikte hayatıma devam etmek istiyorum. Şu an gerçekten inancım yıkılmış durumda ama biliyorum ki böyle bir şey benim karşıma çıkacak. Çünkü ben bunu çok istiyorum. Bu kartta bir dilek de vardır arkadaşlar. Biliyorum ki bu dileğim yerine gelecek. Ha, bu çok hızlı bir şekilde belki gelmeyecek. Bunu biliyorum.
Ama geleceğini, harekete geçeceğini ve benim de böyle tatminkar bir ilişki yaşayacağımı biliyorum diyor arkadaşlar. Burada denge teması öne çıkıyor. Bu kişinin belli bir süre kendini inzivaya çekip dengeye almak istediğini söyleyebilirim. E, bu sırada düşünecek, taşınacak, nerede hatalar yaptım, e, yapmam gereken ama yapmadığım şeyler nelerdi belki. Bunlarla ilgili kafa yorup kendisini bir dengeye getirdikten sonra arkadaşlar tekrardan sanki e, bu tarz konulara açık bir hale gelecek gibi gözüküyor. E, ve diyor ki daha sonrasında tabii ki niye olmasın, bir şeyler için çaba sarf etmem gerekiyorsa çaba sarf ederim. Bir şeyleri e, için adım atmam gerekiyorsa adım atarım. Neden olmasın, ama şu anda zamanı değil. Çünkü zamanının gelebilmesi için öncelikle benim kendime emek vermem, bozulan psikolojimi ve dengemi yerine getirmem gerekiyor. Sonrasında zaten senle de güçlenebiliriz. Senle de gerçekten iyi bir ikili olabiliriz şeklinde aslında sizin gücünüze, otoritenize, güzelliğinize ve maddiyatınıza da hayran olan bir insan görmekteyim arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyor duygularında. Duygularında bunları söylüyor yani. Peki. O zaman şunu sormak istiyorum. Bir adım atmak istiyor mu size? Bunu sormak istiyorum. Merak ettim. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi, sen bu kişiye bir adım atacak mısın o halde? Madem yaşadığın olaylar seni pişman etti. Gerçek bazı duyguları kaçırdım ben. Üçüncü kişiyi seçerek diyorsun. Peki bir adımın olacak mı? Beni dinleyen kişiye. Değnek ikilisi uzun vadede planlar yapıyor sanki arkadaşlar. Bir bakalım. Bir adımın olacak mı dedim. Hmm. Şimdi burada sizinle ilgili uzun vadeli planlar yapması gerektiğinin çok farkında arkadaşlar. Ee, uzun vadeli planlar yapma niyetindeyim ama e, şöyle bir durumum da var diyor. Birazcık bu süreçten korkuyorum diyor. Yani onu hayatımda uzun vadeli istemek ya da onunla ilgili uzun vadeli planlar yapmak. <coughs> Bunlar beni biraz da korkutuyor. Şu anda bu konuyla ilgili çok istesem de elim kolum bağlı. Nereden başlayacağım? Yani bu insanın gönlünü nasıl alacağım? Bu insanı tekrar bu ilişkiye nasıl ikna edeceğim? Kendimi tekrar nasıl adapte edeceğim? Çünkü burada kendini sabote eden biri de vardır arkadaşlar. Bir şeyler yapabileceği halde yapamam e, havasına girmiştir çünkü. Eli kolu bağlıdır.
E, o yüzden böyle bir ikilem çalıştırıyor. Yani aslında uzun vadeli planlar, bunların meyvesini yemek, e, karşılığını görmek, dönütünü almak e, önemli onun için. Ama bir yandan da diyor ki bunu nasıl yapacağımı hiç bilemiyorum, hiçbir fikrim yok. Bu süreç benim elimi kolumu bağladı diyor arkadaşlar. Ancak e, şöyle bir şey var. Değnek prensiyle bu kişinin gerçekten düşüncelerinde size dair ve hayata dair tutkulu fikirleri olduğunu söylemek mümkün. Yani bu kişi aslında vizyon sahibi, yeni bir bakış açısı üretebilecek tarzda bir insan. Özellikle duygusal anlamda da bakın ilerleyen dönemlerde bu kişinin duygusal olarak size artış göstereceğini, duygularının artacağını söyleyebilirim. Yani bir değnek prensi iken, daha çok düşünen, taşınan, eyleme geçmekte zorlanan biriyken bir kupa kralına, duygusal bir insana dönüşebilir gibi gözüküyor. Böyle bir potansiyeli var. Bunda da sanırım uzun vadeli planlar kuruyor olmasının bir ne diyelim sebebi olacak gibi. Yani uzun vadeli planlar kurduğundan dolayı sanki duygusal bir artışa geçecek. Ama burada önemli olan dediğim gibi kendisini sabote eden, yapamam, başaramam, zaten bir şeyler kötüye gitti, nasıl düzelecek, toparlanacak şeklinde kısıtlamaları ortadan kaldırması önemli. Onun dışında ilerleyen günlerde arkadaşlar bu kişi, bu kişi sizinle ortak bir iş, ortak bir paylaşım, bir para alışverişi yapma niyetinde olabilir. Ama burada dikkat etmeniz gereken nokta, ya bunu net olarak söylemeyecek, dolaylı yönden söyleyecek, hani sizin anlamanız adına farklı bir şeyden konuyu buraya getirecek ya da bunu yaparken aslında bu işin içinde bir hinlik, bir cinlik olacak arkadaşlar. Yani para alışverişinizde, ortak yaptığınız bir işte, ortak satın aldığınız bir şeyde ya da hiçbir şey yoksa sadece duygusal alışverişlerinizde, düşünsel alışverişlerinizde aslında bu kişi bir şeyleri sizden koparmak, bir şeyleri sizden alabilmek adına, kendini öne çıkarmak adına bencil enerjilere geçecek gibi gözüküyor. Hem maddi hem de manevi konularda geçerli olan bir bencillik enerjisi bu. Ee, ve onun dışında ilerleyen dönemlerde e, bu kişi arkadaşlar evet size bir adım atacak. Kupa ikilisi ve araba kartıyla zaten bu çok net bir şekilde çıktı. Burada bir buluşma da var. E, aslında çok fazla ikilem yaşadıktan sonra e, böyle bir teklifte bulunacak. Hatta burada ruh eşi bağlantısı da vardır kupa ikilisinde biliyorsunuz. E, böyle bir buluşma gerçekleşecek ve dengede ilerleyen bir ilişki yaşamanız mümkün. Yani önceki abartılardan, önceki kavgalardan arınmış, çok daha sade bir formda, her şeyin aramanın, sormanın, ilginin, alakanın dengede gittiği bir forma ilerleyebilir ilişkiniz. Ama ondan öncesinde sizi gerçekten çok fazla düşündürecek, acaba ne yapacağım diyeceğiniz bir ayrılık da meydana gelecek gibi. Yani bir uzaklaşma ya da kafaca bir uzaklaşma da olabilir bu. E, aramızdaki farklılıklar, aramızdaki eğitim farkı, aramızdaki maddiyat farkı, iş farkı, yaş farkı, bunlar ön plana çıkacak gibi. E, bu ön, ön plana çıkacak. Bunun dışında eğer bunlar ön plana çıkmıyorsa da arkadaşlar E, ne diyeyim, farklı bir ülkede yaşamak, farklı deniz aşırı bir yere gitmek. Sanki böyle bir uzaklaşma süreciniz olacak. Ama bu size iyi gelecek çünkü her iki tarafta bir ermiş modunda olayları çok büyük bilgelikle düşünecek ve diyecek ki önümüzdeki taşları ayıklamamız lazım. Bunları ayıkladığımız takdirde bu bizim için faydalı olacak diyecek. Yani bu ayrılık da aslında bu kafa dinlemede size iyi gelecek arkadaşlar. Bunu ilişkinin yararı için kullanacaksınız. Dediğim gibi bir adım olacak. Kupa ikilisiyle ve araba kartıyla zaten kişinin bir adımının olacağı ve hatta tılsım üçlüsüyle iş anlamında, ortaklık anlamında aynı yerde çalışmak, bir şeye emek vermek, bir proje üretmek ya da hiç bunlardan biri değilse duygu ve düşünce paylaşımı anlamında bir adımı olacak kişinin. Bunları zaten söylemiştim. Peki o zaman Rumi'den de bu ilişkiye dair bir cümle seçmek istiyorum. Bakalım Rumi bize ne söyleyecek? Evet Rumi, bugünkü açılı, açılımımızda yaptığımız duygu ve düşünceler, daha doğrusu edindiğimiz duygu ve düşünceler bunlardı kişiyle ilgili. Peki buna uygun, bu ilişki formuna uygun beni dinleyen kişi için mesaj ne olur? Beni dinleyen kişi için mesaj ne olur? Dinarların dörtlüsü, gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim diyor. Evet, burada arkadaşlar zamanın öneminden bahsediyor bana kalırsa. Yani her şeyin bir zamanı vardır. Her şey o zaman da güzeldir. Bir şeyin zamanı geçtikten sonra tadı kaçar, bir şeyler soğur. O yüzden sıcağı sıcağına yapabiliyorsanız yapın arkadaşlar. Ve o yüzden de burada bize diyor ki gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Biraz sahiplenmek vardır burada. Biraz geç kalmamak vardır. Ee, ve duygu ve düşünce konusunda net olmak, sahiplenici olmak vardır. Rumi'nin mesajı da bugün bizlere buydu. Tüm olumlu olanları sevgiyle aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları yine sevgiyle evrene iade edelim arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgiler.